Bu arada videoya geçmeden önce eğer bu videoya like atar, kanalıma abone olur ve bildirimleri açarsanız umarım tüm sınavlarınızdan yüz alırsınız ve okuyup büyük adam olursunuz. Hey! Hepinize merhaba, Türkiye'nin en siyah ailesi videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video çekiyoruz. Evet, bugün geçen hafta cuma günü bırakmış olduğumuz ölüm kağıdını almaya gideceğiz. Ve aşırı derecede heyecanlıyım. Şu an saat sabahın körü ve ben bu ölüm kağıdını almak için uyumadım. Şeyinde boş verin, benim de kafam yandı. Of, havanın güzelliğine bakın. Abi hava aşırı derecede de güzel. Şurada gün doğumu, burada dağ. Evet, <laughs> burada burada bir şey yok yani. Burada dağ var. Burada da emoji yastıklar var. Bunlar akşamları kapışıyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Ne oluyor biliyor musunuz? Mesela şimdi şu aşık olan var ya, bu cool olanla sürekli didişiyor, bak bak vuruyor, bak bak. Bak bak şşt, çocuklar yapmayın. Çocuklar durun. Durun abi, ne yapıyorsunuz? Ayırıyorum hep sizi. Bu ayrı ayrı takılıyor ve onlara gülüyor sadece. Nereye kayboldun? Rabia! Rabia!